Oğlunu kaybetmiş.
Aynı günlük döngünün içindeler. Bu mahallede anneleri bile çocuklarını bir bağımlı haline getirebiliyor.
He just started a couple months, and I blame myself.
Bugün size kahramanı olmayan bir hikayeyi anlatacağım. Bu hikayede Batı'nın pırıltılı vitrinleri olmayacak. Arka sokaklarını göreceğiz. Dünyanın en büyük açık hava uyuşturucu pazarına hoş geldiniz.
Bu video yeni video da biz bunu yabancı YouTuber'dan izlemiştik burayı galiba.
Biz buraya New York üzerinden geldik.
Evet, sokakları geziyor.
Burası dünyanın en önemli şehirlerinden birisi olan New York'a sadece iki saat uzaklıkta.
Gitmiyorsun abi, vizem var gitmiyorsun.
Dünyanın en güzel şehirlerinden birisindeyim. Philadelphia'dayım. Ama buraya sadece birkaç sokak ötede Kensington bulunuyor.
Alper fena yakışıklı poz vermiş ha.
Bu görüntüleri daha önce görmüşsünüzdür.
Maşallah kardeşim.
İlk başta bu insanların neden böyle durduğunu size anlatayım.
Oğlum böyle durmak daha zor değil mi amına koyayım ya?
Bu gördüğünüz eroinin ölümcül dozuyken bu da fentanilin ölümcül dozu. Sadece birkaç tuz tanesi kadar bile fazla almanız sizi öldürebiliyor. Fentanil kana karıştıktan kısa bir süre sonra bağımlının motor becerilerini bozuyor. Bağımlı ayakta sabit durabilecek kas gücünü bile kendisinde bulamıyor. Kullananlar genellikle öne doğru kıvrılıp fentanil katlanması diye bilinen bu duruşu sergiliyor. Fentanili genellikle gölge alanlarda kullanmayı tercih ediyorlar. Çünkü güneş ve sıcak kullanıcıların ani ölüm ihtimalini artırıyor. Aslında birçoğunun uyuşturucuya fentanille başladığını düşünmüyorum. Bağımlıların birçoğu geçiş uyuşturucuları olarak da bilinen esrar ve kokain ile genç yaşta tanışıyor. Zamanla bunlar da yeterli gelmeyince daha ileri gidenler eroin ve türevleriyle devam ediyorlar. Burada da duramayanlar zamanla günümüzün sentetik uyuşturucuları ile tanışıyorlar. You feel terrible? I, I always really drink?
Always. Yeah. I got tranq in there. Shoot, huh?
Wow.
Uh, I went to the hospital yesterday. Um, they wouldn't admit me because I wasn't sick enough.
Do you believe that you can quit drugs?
That's what I'm trying to do. That's what I want to do. I've been out here for seven fucking years, man.
Bunlar bunu alacak parayı nereden buluyor?
Seven years?
Yeah, if I don't stop, that's what the plan is, to stop.
You, you want to stop, but yeah, you can, right?
This arm used to look like this one, you know? No, no, I can't. I know I can.
If someone tries it just once, they are done, right? Just one try.
Yeah, I mean, you know, everybody out here didn't start on tranq and uh, fentanyl, though.
You know.
They all started on heroin, you know what I mean? And that, that they started giving you this shit, and we didn't even know what we were doing, and we didn't even know it at first, and we developed a habit for it. And now you can't even do regular heroin.
Fiyat yazanları topla.
It doesn't even get you, get you well.
Bro, is it worse than heroin?
Oh, definitely way worse. You, this, you can actually
İyi Alik girmedi araya amına koyayım. Abi şimdi şöyle söyleyeyim ben. <laughs>
die from the withdrawal, yeah?
Ve fentanile başlayanların sonuysa bu sokaklar oluyor.
Abi şu hale bir bak ya.
Üstelik ebeveynlerin kendi çocuklarına sundukları hayat da sadece bu oluyor.
I lost it six months ago from the xylazine. It looks like this,
Video geç ban yiyeceksin.
Wow.
Niye?
but it got really infected, so they amputated it.
Do you want to quit drugs?
I'm tired of it. I'm fifty-four, I'm tired. I'm really tired. I ended up in the um, I C U last week from the withdrawal. From the From the withdrawal, I ended up in the I C U.
You see what? Uh-huh.
They got this new shit called amatomaly in it. And it really, and, and after a couple hours, you just get violently ill.
About
The right up there, I don't mean the point, but it had very hands. That's like I had dope when I got sick.
What is, what is that?
It's a stamp on the dope. It's called Blackjack or hot sauce, and it has very high amatomaly in it. Right over there. I got really, really, was really sick.
How do you use?
Um, I snip it. I stopped shooting because of my arm. It's hard for me to shoot. Like if I shoot on my neck, I miss sometimes, and I'll hit a hot vein and I'll seize.
Oğlum baksana ne diyor oğlum bu?
Yeah.
Like I'll start seizing, but uh,
Did you ever try rehab? No? You don't want? Why?
'cause I don't need somebody telling me that I'm a junkie. I already know I'm a junkie.
Yeah. Mm-hmm.
You know what I mean? Like, and they don't help you there. They don't give you anything to help you through the withdrawal. Like my son was just there. It's my son. He was just in rehab and he had to jump the fence because they weren't giving him anything. Right there. Stand right there.
Mm-hmm.
Ethan, come here.
Duruyor diyor. Harbiden duruyor ama.
Yeah, he just started using.
She, she's your mom, right?
That's me.
Do you use drugs too? What is your drug of choice?
Blackjack.
Blackjack.
Yeah, it's bad.
Yeah. And um,
Yeah, he really only, he only uses the bare minimum, and he got really sick as well. He put me in the ambulance, and then he ended up in the...
You gotta tell them how it's affecting the spine too.
Huh?
People's spine.
Yeah. Yeah, I got osteoporosis because of it. Like my back, bottom of my spine plugging up. I don't like him doing it, you know, but he started doing it behind my back, and I rather him do it.
Cure uh, depression with us.
Yeah, he has really bad depression, and so he, he started dibbling and dabbling with it, but yeah, I've been out here a long time.
Harbiden bunları burada siktir etmişler demek ki bu bölgeyi.
He just started a couple months, and I blame myself. Yeah, you do. It's really hard.
When you were a child, what did you dream of becoming?
Yeah, of course you don't believe you're gonna be on drugs. I didn't start doing it until I was forty-seven.
Yeah.
You know, I'm fifty-four years old. I just took a needle in my arm until I moved into the Prevention Point shelter, and I seen everybody else doing it, and I'm like, oh, let me try that. And it's when the sores started, and it was during COVID, so it was really bad.
Afyon'un fentanile dönüşümü tabii ki hepsi bir anda olmadı. Bu yolculuğun kökleri <coughs> çok daha eskiye dayanıyor. Binlerce yıl önce afyon sadece tıp alanında kullanılıyordu.
Vallahi çok yazık.
on dokuzuncu yüzyılda İngilizler afyonu bir sömürge aracı olarak kullanmaya başladılar. İngiliz hükümeti halkının çay ve porselen ihtiyaçlarını giderebilmek için sömürgesi altında bulunan Hindistan'da afyon yetiştirmeye başladı. İngilizler Hindistan'da yetiştirdikleri afyonu Çin'de dağıtarak Çin halkını afyon bağımlısı haline getirdi.
Bu dönemde Çin'de yaşayan her dört erkekten birisi afyon bağımlısına dönüştü. İngilizler afyon ticaretinden elde ettikleri gelirle Çin'den çay ve porselen aldılar. Bir süre sonra Çin durumu fark edip ülkede afyon kullanımını yasaklayınca İngilizler Çin'e savaş ilan etti. Bu süreç Afyon Savaşları adıyla tarihe geçti. Bu savaşlar Çin'in Hong Kong'u İngilizlere bırakmasıyla sona erdi. En önemli limanlarını kaybeden Çin sömürgeleştirildi. yirminci yüzyıla gelindiğinde ise eroin ve kokain bağımlılığı tüm kıtalara yayıldı. Ve yirmi birinci yüzyıla gelindiğinde daha tehlikeli bir madde ortaya çıktı. Fentanil.
America's public enemy number one in the United States is drug abuse.
Say no to drugs and say yes to life.
Eroinden bile elli kat daha güçlü olan bu fentanil, ironik bir şekilde Çin'de üretilen kimyasal bileşiklerden elde ediliyor. Bu bileşikler Çin'den Meksika'ya getiriliyor. Meksika'da uyuşturucu haline getirilen bu bileşikler kaçakçılar aracılığıyla A B D'ye sokuluyor.
That's why it's the reason, one of the main reasons why I walk the way I walk in um, Hunts River.
İnsanları zombiye dönüştüren fentanil son derece ucuz. Sadece iki dolara satın almak mümkün. Yani Çin'de üretilen ham madde artık Batı toplumunu bağımlı hale getiriyor. Bazı insanlarsa burada kalmayı seçiyor. Kaçmak yerine yardım etmeyi.
Me being a former addict myself, I was one of the first homeless people out here lived right in that park right around the corner. I used to sleep on this bench right here. I used to sleep on that bench up there.
Ha, bu kurtarmış mı kendisini acaba?
Oh. No.
Hey yo man, can do it man.
Come on. Watch the blood, watch the blood. How you doing? Here they come.
Abi uyuşturucu çok kötü bir şeydir.
Step back, step back.
Ee, asla bulaşmayın.
You just gave him that, all right?
Ama insanları da yargılama tarafında değilim yani.
That got in there.
Yani şey yorumu hoş değil, hak etmiş bu falan, o tarz yorumlar hoş değil.
Yani adam şu anda can çekişiyor.
Muhtemelen kaybettik.
I gotta give him like these five minutes. Come on.
Bence de bayağı üzücü çünkü.
Watch the cameras. Pull them cameras back there.
We got someone here. Um, We got someone here in Needle Park.
There you go.
We're Narcan twice.
There you go, please.
Free Library of Philadelphia at McKeeson Square. You hear it?
You can do that man.
Come on, baby.
Yeah. Yes, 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 yes.
Come on. Come on. Oh, come on. There you go.
Oh, there you go.
Come on.
Bravo, bro. Good job, man. Good job.
Come on, baby.
There you go. Come on.
There you go. Yeah, he's definitely okay. Thank, thank you so much. Bravo.
There we go.
Hey,
There you go, man. You did it.
Az otur oğlum, nereye gidiyorsun?
Stay bro, stay. Stay. You have three Narcan.
Ahmet Kirmit beş kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim.
Take the hospital, no?
Çok sağ olun. Kesene bereket.
I mean, it's up to I can't kidnap him.
Ahmet.
İyi ki yanımızda Narcan vardı. Adam yoksa ölebilirdi ve ölümden döndü ya. Gözümüzün önünde ölümden döndü. Gerçekten hayatım boyunca unutamayacağım. İyi ki almışız. Burada insanların ihtiyacı olduklarını biliyorduk. Biraz önce gerçekten birisinin hayatını kurtardık. Bir sürü insan ölmesine rağmen bunu kullanmaya, bunu bilerek devam ediyorlar. Bundan kurtulamıyorlar. Gerçekten bir kere kullandıktan sonra bundan kurtulmak çok zormuş. Şimdi mesela gördünüz, adama yardım eden kadın da bir bağımlı ve ölmek üzere olduğunu gördü. Muhtemelen sokağın başında tekrardan aynı illeti kullanmaya devam edecek. Çok kötü. Bırakmak istiyorlar ama bir şekilde bırakamıyorlar.
Some people unfortunately gonna die today up here. It happens every day. Two to three people die in the streets of Kensington every day. Uh, the unfortunate thing is you, you can die from withdrawal, you know, and or you can die even if you take it.
Burası sert bir mahalle ama ben sadece burada kalmadım. Aylar süren izin süreçlerinden sonra Amerikan polisiyle gece devriyesine çıktım.
Yoksunluktan ölüyorlarsa
Gang, gang member?
I'm pretty sure.
Please, man, please. Please.
I kissed a guy. I kissed a guy.
Are you serious? Boy laughing at your ass, boy, because he knows
Çok fazla hikaye gördük.
I don't got time for that. I know what.
Çok farklı maceraların içinde bulduk kendimizi.
Oğlum bunu nasıl çektiniz lan Alper harbiden?
Ve şimdi bir ihbar geldi.
Polisle beraber.
Yeni bölümleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. What is that, bro?
Renkleri çok hoşuma gitti ya.
Bethany, how is it start for you, man?
No, fifteen.
Yeah, sixteen. How old are you now?
twenty-four.
twenty-four. It's like eighty years, huh? When did you come here, bro? Where is your family?
Um, I came here when I was two years old with my family. My mom lived in Jersey, my dad lived in Salem.
Do they know that you are here?
Left. My coach, my mom and my dad. That family is everything to me, regardless of the situation that I put myself in.
Uh-huh.
Doz sizin ömür boyunca bağımlı olmanıza yetiyor. Hatta kimisi tek dozdan direkt ölebiliyor. Şu an buradayız. Burayı size göstermem lazımdı. Yazık. Çok yazık. Did you ever try rehab or something like that?
I have.
But
Wasn't successful. Listen, like that, and that stuff's not gonna work unless you really want it to work. And apparently, it wasn't my time, and I, I, I wasn't wholehearted with it. So You know, I, I couldn't even, I can't even, uh, I mean, B S suicide and say I gave it my all a hundred percent because I did.
yeah. Yeah, yeah. Belki önce kollarını, bacaklarını kaybediyorlar, sonra kendi hayatlarını. Onlar da biliyorlar bunu yaşayacaklarını ama yine de uyuşturucu kullanmaya devam ediyorlar. What's written on your tattoo?
It says in God I trust.
Artık kimse onlara yardımcı olamıyor.
Uh, I went to the hospital yesterday. Um, they wouldn't admit me because I wasn't sick enough.
Ne hastaneler ne de polis. Aileleri de onları bir süre sonra buraya terk ediyorlar.
Güzel, kısa ve net bir video olmuş.
Diğer video fena duruyor ama.
Diğer video gelsin ya.
Ha, bu videoda bak sarı dolar almış.
Ne diyor?
Ya, nerede yazıyor lan?
Bak ilk yorumuna bak Alper'in.
Canlarım yeni sezona başladık. Gümbür gümbür geliyoruz. Bu videoda her zamanki gibi sarı dolar alarak hayatına başladı. Yani videodan para kazanmıyoruz. O yüzden elinizden geldiğince destek olursanız arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok makbule geçer demiş. Like attım. Sizler de bir like'ımızı